Yani cennettir inşallah. Bundan sonra dua etmek, inancımız da o çok şereflidir. Çok büyük bir gurur. Dua edeceğiz yani. Biz her zaman yanınızdayız. Tekrardan başın sağ olsun. Sağ olun. Şehidimizin babası sağ olsun.
Sabrını artırsın, sabrını
Türkiye'de en fazla nüfus oranına göre şehit veren iliz Sayın Bakanım.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Bu güzel ülkeyi bizlere miras bırakabilmek için canlarını feda etmiş olan aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Her birini haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasaten şehit Atakan Çakır kardeşimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur eyle ya Rabbi. Makamını cenneti âli eyle ya Rabbi. Bütün ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhu için, şehit Atakan Çakır kardeşlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Cumhurbaşkanımızın selamları var. Cumhurbaşkanımız taziyelerini iletiyor. Rabbim sabrını artırsın, sadrını genişletsin. Bundan geldik, tekrar ona döneceğiz. Valimiz her zaman yanınızda, her zaman sizlerin yanınızdayız. Ne zaman bir emriniz olursa emriniz başımız gözümüz üstüne. Acınızı paylaşıyoruz. Allah sabrınızı artırsın. Sizlerin de başı sağ olsun. Sayın Valim, tanıdığıma çok memnun oldum. Allah gücünüzü kuvvetinizi artırsın.